Evet arkadaşlar, yine kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İşleriniz, güçleriniz nasıldır arkadaşlar? Şimdi bugünkü konumuz tırla ilgili değil gerçekten. Şimdi geçen sene başımdan bir olay geçti. Tabii her zaman geçiyor. Uber yaptığım zaman dengesiz insanları bayağı var Kanada'da. Türkiye'de olduğu gibi. Yani Türkiye'deyken 2,5 sene yaklaşık korsan taksicilik yaptım. Ve orada da bayağı bir sıkıntı çektim. Dolayısıyla insanlar çok farklı. Huyu suyu çok farklı ama Kanada'da bayağı bir değişik insanlar dediğim gibi. Şey yapamıyorsun hani fazla ileri gitmiyorsun. Bir de Uber olunca yıldız oranı vardır. Sarı taksi gibi değildir. Sarı takside bu kadar ileri gitmezler yolcular ama Uber'de puf noktalarını biliyorlar. Bir yıldız verip şikayet ediyor, hesabı kapattırıyor, iftira atıyor vesaire. Şimdi şöyle bir olay geçti. Videoya geçmeden önce öz ve kısa anlatayım ben sizlere arkadaşlar. Böyle gece karanlık bir adrese gittim ama haliyle ben her zaman yolcu seçerim. Şöyle seçerim, yıldız oranına bakarım. Yani 4.80'in altındaysa, yani 75'in altındaysa ben almam. Özellikle gece bunlar dengesiz oluyor. Çok problem yaratıyor bu insanlar. Gittim böyle 4.75 bir yıldızlı bir yolcuydu. Gittim. Neyse şimdi bina caddenin önünde, yani ana caddede, caddenin önünde zaten inşaat falan var. Yani kapalı, araba giremez oraya. Arka tarafa geçtim. Orada beklerken sürekli mesaj atmaya başladı. İşte neredesin, neden hareket ediyorsun? İşte ön tarafa gel. Tamam dedim. Ön tarafa geçtim, bu sefer kimse yok. Yine hareket halindeyim ama iptal de etmek istemiyorum. Çünkü hesabım zarar görüyor burada. Neyse bu sefer başladı. Sen dengesizsin, geri zekalısın, sen nasıl hareket edersin? Böyle saçma sapan şeylerle geldi bana. Ben de tabii hata bende. Bazen insanlarda boşluk oluyor. Unutmayın yani bir boşluk oluyor. Genelde ben kimseyi mesela böyle tartıştığı zaman arabaya almam bir kere. Gelir arabayı açmaya çalışır kapıyı açtırmam her zaman. Camı da böyle ufak aşağı indiririm ve oradan konuşurum. Çünkü arabaya geldi miydi yolcuyu kovma gerçekten zor. Türkiye'de de böyleydi korsan taksicilik yaparken. Çünkü Türkiye'de korsan taksicilik yaptığın için zaten elin mahkum. Aynen böyle mahkum. Ha yakalanmışsın, ha ne fark eder. Çünkü onun dediğini yapmazsan gider polise şikayet eder. Bu adam korsan taksicilik yapıyor, seni bağlar. Böyle adamlara da denk geldik. Allah belalarını versin. Şimdi Uber biraz farklı. Biz resmi yapıyoruz. Vergimizi de ödüyoruz. Vergi borcumuz da oluyor vesaire. Sonuçta resmi yapıyoruz. Kaçak göçek yapmıyoruz. İzinimiz var yani. Anlatabiliyor muyum? Ama adam orada o yıldızın oranından faydalanarak ve istediği iftirayı atabiliyor. Halbuki bilmiyor kameranın kayıtlı olduğunu vesaire. Bunun farkında değil orada.
Neyse adam geldi. Sonunda buldum. Geldi. Burada tabii Uber'in püf noktaları vardır arkadaşlar. O püf noktalarını öğrenirseniz çok önemli. Yani güzel iş yapabilirsiniz burada. Bunlar uyanık olmanız lazım sistemle ilgili. Yolcuyu aldım, nasıl iptal ederim, ne yapmam gerekiyor vesaire. Bunlar da kurnaz olman lazım. Yani benimle bir araya gelirseniz ben sizlere anlatırım ne yapmanız gerektiğini müşteriye karşı, yani yolcuya karşı, kötü yolculara karşı dolayısıyla. Şimdi adam geldi, arabaya bindi. Orada tartıştık. Tartıştık. İşte ben seni iptal edeceğim, seni şikayet edeceğim, şunu yapacağım, gidecek misin? Baktım ki ulan bu adam posta koyuyor bana. Ben bunu nasıl, bir de 24-25 dakikalık yol, yani alacağım yerden Toronto downtown'a bırakacağım ben bunu. Ben bunu çekemem yol boyunca. Bu kim ki? Sıradan bir herif. İsmi de yani böyle Orta Doğu bir isim. Adamın ismi. Dolayısıyla o orada konuşurken ben burada işte seçenekleri şey yapıyordum. Çünkü hani orada trip'e başlamadım. Yani yolculuğa hiç başlamadım. Böyle baktım hangisi uygunsa acele bir şekilde bir şey yaptım. İptal ettim. Sen gitmeyeceksin. Hayır dedim, gitmem ya, arabamdan in. Bu sefer inmem dedi. İnmiyorum dedi. Tamam mı? Sen bela mı arıyorsun falan filan bana. Ya in kardeşim, yok. İşte arkadan birisi bip yaptı böyle, hani kornaya bastı. İşte ben şikayet edeceğim falan. Bu sefer dedim ki eğer inmezse mecbur ben polisi arayacağım. Polis gelsin herifi indirsin. Bir şekilde indirir, ceza mı keser, karakola mı götürür, beni ilgilendirmez sonuçta. Ve olay böyle oldu. Şimdi biz videoya bir geçelim. Videoyu bir izleyin arkadaşlar.
At the back, and then you saw you there. I told you stay. I'm coming to you. Why are you driving?
No, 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 no. Listen, listen.
What?
Don't fight. Don't fight.
I'm not fighting you, brother.
No, no, you're fighting. If you're fighting, I cannot continue.
Okay, then you can cancel. Yeah.
Okay, no problem. Let's go.
Who's fighting, brother? I'm asking you a question.
No, but you don't understand the problem.
Huh? Huh? Excuse me. Okay, then explain to me.
Hmm?
Explain to me.
Listen.
Okay, then I'll stay in the car and talk to Uber. Don't worry.
No, no, it's look.
I'll talk to Uber. Don't worry.
No, no, the problem is not the Uber.
Don't worry. Don't worry. I'll talk to Uber, man.
You know, it's...
It's either you continue with the ride, or you stop.
Sorry?
What are you gonna do?
It's not the problem, you know.
Okay, then what are you gonna do?
Huh?
What are you gonna do? Are you gonna continue the ride or go? So I know.
Man, listen. You can't continue.
I'm asking you a question, brother.
Sorry.
Okay, are you gonna go or are you gonna cancel the ride?
No, no, you can go. You can choose another driver.
Did you cancel?
Yes, yes. Thank you so much.
Okay, perfect. I have to call Uber first, and then I'm gonna call Uber first, and then I'm gonna call Uber, man.
Thank you. It's okay. No, no, leave my car. No, no, leave my car and then do whatever you want.
I'll call Uber, don't worry.
Leave my car.
Okay, yeah, don't worry. I have to take a picture of you, send to Uber. You can put the camera on, brother, don't worry. I'm trying to make sure. Help with the trip.
Brother, you can either stop the car, because trust me, man, we're not gonna do this right now. I'm gonna wait for my other.
Leave my car.
I'm not waiting for the cold when you wait. Maybe wait 5 minutes.
I know, but leave my car.
Okay, then I'm gonna call right now. Don't worry, don't worry. I have to call, brother. Just like you want a problem, right?
Leave my car, please.
You want a problem?
No, there is no problem. But
No, I like to cause problems. Me, I like because you wanna you.
oh man,
I'm asking you a question. You say I want to cause problem. Okay, then I call Uber.
there is no problem. You making a problem.
I call Uber right now.
Okay, call Uber, but you have to leave my car.
I have to stay in the car. Yeah, when the other driver comes, because I'm not gonna stand in the cold. I was already out there in the cold for you, brother. I'm waiting for my other ride. When it comes, it comes. You canceled, right? I'm not gonna wait for the cold longer than that, brother.
Close the door.
Don't worry, brother.
Thank you.
I'm gonna call Uber right now.
Thank you, thank you. Have a nice day. Evet, görüntüde gördüğünüz gibi arkadaşlar adam nasıl posta koyuyor, nasıl şey yapıyor. Burada biraz soğukkanlı olmanız lazım. Sakın sinirleneyim, aşağı ineyim, adamı çıkarayım, dokunmayın. Çünkü burası Türkiye gibi değil. Mesela Türkiye'de adam sinirine, damarına basar, inersin, döversin. Ama her şeyi göze alarak karakola düşersin, nezarete düşersin, mahkemelik olursun. Sonuçta iş bulur gidersin, sorun değil. Ama burası öyle değil. Böyle bir şey yaptığın zaman oturumlu olabilirsin, vatandaş olabilirsin, work permit'in olabilir vesaire. Hepsi bunlar yanar. Bir şekilde yanar. Sabıka kaydını işlenir. Sabıka kaydını işlendiği zaman da bir kere Uber'in kapanır. Bunu unut. Uber'in, Lyft'in kapanır otomatikman. Çünkü Uber'le Lyft aynı, sahipleri aynı. Tamam mı? İkincisi iş bulamazsın. Kimse sana iş bulmaz çünkü sabıka kaydın var. Ulan bu adam psikopat. Senin neler geçirdiğini, bu adam neler yaptığını sana bunlar bunu anlamaz. Değil mi? Bu adam problemli. Zaten buraya gelen lavuk zaten sabıka kayıtlı. Buna sabıka kaydı ve hesap onların değil. Çünkü baktım bu iner inmez ben şikayet ettim bunu. Tamam mı? Şikayet ettim. O herif şikayet etmemiş. Niye? Çünkü başkasının hesabıyla geliyor bunlar. Yani kendi hesabını kullanır. Çünkü bunun sabıka kaydı var. Bir kere sabıka kaydı varsa arşiv kaydı vesaire hesap açamaz bu. Bunu açabilmesi için avukata gidecek, mahkemelik olacak, pardon wife alacak vesaire bir sürü para, 10 bin, 20 bin dolar parası gider, tamam mı? Bu da zor, yine arşiv kaydında bulunur. Yine sıkıntılı. Amerika'ya gitse durdurulur. Yine bir sürü araştırma vesaire. Ve bunlar genelde psikopat. Gelir Ahmet'in, Mehmet'in hesabını kullanarak Uber'e gelir. Çünkü Uber'de sorun şu. Kendilerine de söyledim. Mesela Lyft öyle değil. Lyft'te Müşterinin yani yolcunun fotoğrafını görebiliyorsun. Uber'de böyle bir şey yok. Bilerek bunu yapıyor, tamam mı? Bilerek bunu yapıyor. Neden yaptığını da biliyorum ama burada söylemek istemiyorum. Yanlış anlaşılır. Uber'de böyle bir şey yok. Gidiyoruz. Adamın adı Frank, gelen John. He? Adamın adı Kadir, gelen Ahmet kardeşim. Şimdi burada çakıcınca ben mesela adama diyorum ki ismin ne? Can you mention your name diyorum. Can I have your name? Aa diyor, sana ne diyor? Sen benim adımı soramazsın diyor. Çünkü adam belli bir şeyler yapıyorlar ve hesap patlatıyorlar. Mesela sen gidiyorsun bankaya. Oradaki çalışan bankanın karışık insan, Kanada'nın insanları karışık. Yani burada zor Kanadalı bulursun. Hepsi kırma. Tamam mı? Bir tane Kanadalı olmayan birisi çalışıyor. Orada senin bilgilerini alıyor, satıyor. Tamam mı? Başkasına orada senin hesabını patlatıyor ve geliyor. Ben bunlara da denk geldim. DoorDash'ta rastladım, Skip'te rastladım, Uber Eats'te de rastladım, Uber X'te de rastladım. Belli. Hatta bir tanesi hatırlıyorum geçen sene. Kaçtı. Arabadan kaçtı, sıkıştırınca kaçtı bir tanesi. Ya olay belli. Dolayısıyla rahatsız oluyorlar. Benim size tavsiyem hiç tartışmayın. Baktın olmuyor. Ve en iyi şey, unutmayın. Türkiye'de de bu. Yani bunu yapın. Türkiye'de de olsa Kanada'da da fark etmez. Manyak manyaktır kardeşim. Geri zekalı geri zekalıdır. Bununla baş edemezsin, tamam mı? Adam zaten hayatı kaymış, bitmiş. Ben giderken seni de götüreyim diyor. Adamın derdi bu. Başka bir derdi yok, tamam mı? Ve ırkçılık aşırı derecede var Kanada'da. Çok aşırı derecede ırkçılık var. Tamam mı? Türkiye'de de var ama Türkiye o kadar ırkçı bir ülke değil. Burası daha fazla ırkçı. Ben bunun farkındayım. Durduk yere hiçbir şey olmadan adam bana bir yıldız veriyor. Hiçbir şey yok. Farkındayım yani. Adam geliyor muhabbet yaparken ederken benimle <clears throat> muhabbetin içerisinde ben anlıyorum ki bu herif bana karşı bir hassasiyeti var. Anlıyorum orada. Tamam mı? Zaten ismim belli. Ondan sonra benim size tavsiyem bu adamlardan uzak durun. Ve düşük yıldızlı yolcu almayın. Yapabildiğiniz kadar uzak durun. Özellikle mesela 4.30, 4.40, 4.20 bunlar tamamen tehlikeli. Bunlar kesinlikle, ben bunların hepsini denedim. 4.40'lı olan bir yıldız, yani yıldız yolcusu buraya geliyor. Abicim yiyor, içiyor, tükürüyor, bir şeyler yapıyor. Kovuyorum. Sıkıntılı, inmiyor da. Şimdi polis gelecek, alacak onu, bir sürü tantana, tamam mı? Bunlara dikkat edin. Yani bundan ekmek yeme kardeşim. Sen alacağın 4.90'dır, 85'tir, 80'dir, 81'dir. Nabzına göre şerbet, tamam mı? Bir de önemli olan bir şey daha söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Arabanızda en iyi kameralar var, tamam mı? Benim kullandığım harika bir kamera var, tamam mı? Onun linkini sizlerle paylaşacağım. Mutlaka bu kamerayı gördüğünüz gibi şu anda videoda. Bu kamerayı mutlaka kullanın. Niye kullanın derim. Ve bu kamerayı arka plana koyun. Mesela şöyle bir şey anlatayım sizlere. Kayıt yaparken kamera, kayıttayken kamera Ekran koruyucusu koyun oraya. Tamam mı? Simsiyah olsun. Karşı tarafın senin kaydettiğinin farkında olmasın ama camda da arkada bu arabada kameranın olduğunun bir tane şey yapıştırman lazım. Sticker, yapışkan, tamam mı? Orada bilsin ki kaydedildiğini. Hatta Uber hesabında da yazın oraya. Ha? 24 hours it's under recording this car falan. Onu da yazın ki bilsin. Sonra demesin. Yarın bir gün çünkü mahkemelik olabilirsin. Şikayet olur, kaza olur, kavga olur, iftira olur vesaire. Her şey olabilir. Özellikle Kanada'da kadınlardan korkulur. Çok iftira atıyorlar. Aşırı derece iftira atıyorlar. Kamerayı gördükleri zaman sus pus oluyorlar. Hiçbir şey demiyorlar. Çünkü korkuyor. Biliyor ne olacağını bildiği için. Tamam mı? Kamerayı mutlaka eğer siz Uber yapıyorsanız, Lyft yapıyorsanız, ne yaparsanız yapın fark etmez. Hiçbir şey yapmıyorsan bile arabana en güzel 200 dolarlık, 250 dolarlık, bilemedin 300 dolarlık bir tane efendime söyleyeyim kaliteli bir kamera al. Hem dışarıyı kaydetsin, içeriği de kaydetsin. Gece versiyonu da olsun siyah beyaz. Hani arkada olan biteni bilesin yani şimdi. Ne oluyor, ne bitiyor mesela görünsün. Her şey olabilir arabada, tamam mı? Polis geldiğinde ilk neye bakar? Söz uçar, yazı kalır. Gelir kameraya bakar. Şöyle bir bakar ne olmuş bu arabada, ne bitmiş. Kim haklı, kim haksız. Alır bunu orada kontrol eder. Ondan sonra sen haklıysan bitmiştir. O haksızsa onun işi bitmiştir kardeşim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve videoyu kapatmadan önce şunu da demek istiyorum. Türkiye'deki bütün korsan taksicilere saygılarımı sunuyorum. Gerçekten emekçi insanlar, efendi insanlar vesaire vesaire.